Şşt. Git bana su getir.
Bana mı diyorsun?
Evet, sana diyorum.
Ne getireyim?
Su diyorum, su su.
Ee?
Su bana getir.
Peki sen en son ne zaman dayak yemiştin benden?
Bana mı diyorsun?
Evet, sana.
Peki sen en son babadan ne zaman dayak yemiştin?
Ben niye dayak yiyorum ki babadan?
Dün akşam 3'te eve geldin. Sonra sabah 5'e kadar sevgilinle konuştum. O da yetmedi. Sen... Hızlısınız beyefendi. Su verenleriniz çok uzun.
Estağfurullah efendim. Başka ne istersiniz?
Yani telefonun...